Bugün sizlerle o oynuyoruz. Tabi oynamayacağız da. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Ben bir tane TikTok kanalı açtım. Videolarımı yapacağım oradan da. Ve oradan da beni, beni takip edebilirsiniz. Şimdi kısa bir video çekeceğim. Ee, hacker oyunda sıfır iki yazarsanız TikTok'ta çıkabilir ama şimdi çıkamam çünkü daha video yüklemedim. Şimdi bu videoyu arkadaşlar TikTok için yükleyeceğim. Ee, beni TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim. Eğer TikTok'tan takip ederseniz arkadaşlar e, yorumlarda bir de e, tabii şey diyeceğim, marka videolar falan da çekeceğim. İlk önce şu yukarı çıkalım. O, o oyunun arkadaşlar devamını çekiyorum. Baksanıza nereye kadar gelmişim. Şimdi arkadaşlar herkese görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın TikTok'tan. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada söylemeyi unuttum. Kalp atmayı da unutmayın videolarıma. Şimdi görüşürüz ve bay bay.